Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Doktor Oetker'in limonlu kek karışımını denemek istedim. İlk olarak paketin içinden çıkanlarla, daha sonra kek yapımıyla hemen başlayalım. Paketin arkasında detaylı yapımı var ve gayet basit. İlk olarak bir adet kek karışımı çıkıyor. Bu limonlu kekin karışımı. Bir adet glazür karışımı çıkıyor. Bunu da kekin üzerine soğuduktan sonra döküyoruz. Bir adet de kek kalıbı çıkıyor. Kendinden kek kalıbını koymuşlar. İsterseniz kendi kek kalıbınızla da yapabilirsiniz ama asıl şeklinin oluşması için bu kek kalıbını kullanmanız daha doğru olacaktır. Kek kalıbını ilk olarak açıyoruz. Daha sonra kıvrım yerlerinden, yani işaretli olan yerlerden kıvırarak iki yanından kelepçeliyoruz. Şimdi uygun bir kaba un karışımımızı dökelim. Un karışımına üç adet yumurta ilave edelim. yedi sekiz yemek kaşığı kadar süt dökelim. iki yüz elli gram yumuşak tereyağı ekleyelim. Kek kalıbını yağlamamıza gerek yok. Direkt hazırlamış olduğumuz karışımı kek kalıbına dökebiliriz. yüz altmış derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika pişirelim. Keki soğumaya bırakalım. Kek soğuduktan sonra glazüre geçebiliriz. Glazürü hazırlamak için üç yemek kaşığı kaynamış suyu uygun bir kaba dökelim ve üzerine çok az bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave edelim ve eriyene kadar karıştıralım.
Sıcak olduğu için tereyağı hemen kendini bırakıyor. Daha sonra glazürünü ilave edelim ve iyice karıştıktan sonra zaten kıvamından anlarsınız hazır olduğunu. Daha sonra kekimizin üzerine dökebiliriz. Glazür donduktan sonra servis etmeye hazır hale geliyor. Denerseniz şimdiden afiyet olsun. Tadı gerçekten harika. Limon kabuklarının kokusuna kadar alabiliyorsunuz ve çok lezzetli. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.